Remin ailesinden herkese merhaba. Haydi gelin size ürünlerimizi tanıtayım. Tüm ürünlerimiz birinci kalite olup kendi tasarımımızdır. Kişiye özel tasarımlar, burç bileklikleri, şeker, tansiyon hastalıklarına özel şifalı doğal taşlarımız ile kişiye özel hizmet vermekteyiz. Doğal taşlarımızın yanında çocuklarımızın motor gelişimine faydası olan, eğlenerek vakit geçirebilecekleri, el yapımı, sağlıklı ve çocuklarımıza hiçbir zararı olmayan amigurumi oyuncak çeşitlerimiz ile hizmetinizdeyiz. Evet, şimdi geldik iş yerimizin nerede olduğuna. Turgutlu Orta Park içinde El Emeği Halk Pazarı 3 numaralı standta siz değerli takipçilerimizi bekliyoruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.